Bize akıl nimeti veren, şöyle aklınızı bir düşünün, bir de tımarhaneye gidin, o güzelim, müşekkel, baba yiğit, insan bakmaya kıyamaz. Öyle delikanlıların aklı olmadığı için 25 kuruş veriyor. 25 kuruş var piyasada? Yok. 25 kuruş verdi, sigara veriyor. Eliyle de bir de sallıyor sevgilim deyin. Ne yaptığını bilmiyor. İşte akıl bu kadar güzel bir nimet. İman bu kadar güzel bir nimet. Vücut sıhhatimiz bu kadar güzel bir nimet. Hele duygularımız, şu konuşma, işitme, görme, yürüme, tutma, bu duygularımız ne kadar ibadet yapsak bunları ödememiz mümkün değil. Bize bedava veren, imtihan için bu dünyaya gönderen Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, ben sizi başıboş hayvan gibi yaratmadım. Sizin içinizden peygamberler gönderdim. Kitaplar gönderdim. Helalları, haramları bildirdim. Alimler gönderdim. Arifler gönderdim. Veliler gönderdim. Bunlara tabi olun. Sırat-ı müstakimde olun. Nefsinize ve şeytana uymayınız diyor. Sakın ha. Eğer nefsinize ve şeytana uyarsanız azab-ı elimi de hazırladım diyor. Bugün için elbette bizi halk eden eşrefi mahluk, en güzel şerefli olan bir mahluk, diğer mahlukların içerisinde havadaki, karadaki, denizdeki mahlukatın en şereflisi, en konuşanı ve buna hakim olanı insandır. Ay, yıldız, semavat bizim içindir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, benim öyle ümmetlerim var ki dünya kadar Allah ona cennet verecek diyor. Şimdi bunu okuyan, hadisi okuyan insanlar apışıp kalıyor. Ya nasıl oluyor? Dünya kadar bir cennet olur mu? Ey bre gafil! Şu yıldızlara baksan, yıldızın bir tanesi bizim dünyamızdan büyük. Ancak dünyamızdan küçük olan bir ay var, en yakın komşumuz. Ondan sonra bir yıldız var, dünyamızdan büyük. Diğer yıldızlar dünyamızdan büyük olduğu halde la mütenahi bir mesafede hepsi de bize iğnenin ucu gibi görünüyor. Dünyamızdan çok büyük ama hepsi dünyamıza ait.
Böyle bir yaratılış olan dünyamız seyri sülûkünü yapıyor, devamlıca dönüyor. Kayyum ismiyle ebedi ve ezeli olan Allah'ın hikmetiyle, kudretiyle devam ediyor. Allah'ı zikrederek. Her seyyarenin içerisinde Allah'ın melekleri var, Allah'ı zikrediyor. İşte bunlar dünyamıza ait. Bu dünyamızı böyle düşünürsek ya cenneti, daha bu dünyamızdan bir memleketten bir memlekete gitmiyor uçakla. Buradan Hollanda'ya gidiyor uçakla, Almanya'ya gidiyor uçakla. Efendim Ankara, İstanbul'a gidiyor otobüsle 12 saat. Demek oraya bir binet lazım. Oraya bir azık lazım. Oraya bir yolculuk lazım. Nereye? Ebedi aleme. Cennete bir yolculuk lazım. Bu cennete gidebilmek için de bize bir seyyare, bize bir binet lazım. Bu binet de burada kazanılacak. Burada sahi gayret sarf edilecek. Kimisinin taksi, kimisinin efendim Cadillac, kimisinin Mercedes, kimisinin Dodge, kimisi Renault gibi, kimisi de helikopter jet. Çalıştığı sahi gayret ameline göre o cennette gezinti yapacak. Bunu burada kazanacaksınız. Burada kafirlerden olmayalım. Her an Allah'ı zikredelim. Otururken, yatarken, yanlarımız üzere, yazda, kışta, seferde, seherde, hastalıkta, sıhhatta, her an aklımda sen, fikrimde sen, ruhumda sen, canımda sen ya Allah demek lazım. Aklım Allah, fikrim Allah, daim Allah, illallah. Çünkü kapısında vezir yok. Ahaddir, hiç naziri yok. Tabi mihriban Allah. Bir belediye reisine gidiyor da kapısında odacılar, katipler var, içeriye sokmuyor. Randevu varsa girebiliyor. Bir valinin yanına giremiyorsun. Ama Allah'ın yanına her zaman seninle beraber. Ona hiç kimse mani olmaz. Hiç kimse ambargo koyamaz bu yola. Her yerde seninle beraber. Öyle olan bir Halık-ı Zülcelal, öyle olan bir padişaha ne kadar kulluk yapmak gerekiyor.